Bugün kardeşimle birlikte tema şekilleri sıralıyoruz.
Birinin seni şey alması, böyle omzuna alması. Ama babam beni küçükken alırdı ya. Ben o yüzden bunu...
Aslında beni annem alırdı kucağa.
Evet, o yüzden bunu 4'e koyalım.
Evet.
Neymiş? Birinin sana tokat atması. Allah Allah, birinin sana tokat atması.
Tamam, bence 10 olsun ya.
Birinin seni bacağın üstüne.
Bence bunu bence bunu 9'a.
8. Oje. Ben şimdi kız olmadığım için bunu 6'ya koymak istiyorum.
Evet.
Biz de televizyon izlemek. Ben mesela sana bilsem o yüzden bunu 2'ye koyacağım.
Evet, 2'ye şimdi bana geldi.
Senin başına geldi. Birisi tanımadığın birisini yıkaması.
Kız.
Ama tabii şimdi biz küçükken böyle annemiz babamız falan yıkardı o normal.
Evet, 19'a koydum.
Birisinin saçını taraması.
7'ye
Ben aslında kendi tarıyorum da bunu bir 5'e koyalım ya.
Evet.
Ayak masajı bu.
Bence bunu 3'e koyalım ya da 7'ye.
Yok, 7, 7.
7 tamam.
3 boş.
Bu ne?
Ya hayır ya, bak bunu 7'ye koyacaktık ya.
Ya.
Birisi sivilceni sıkması.
Ne?
El sıkışmak.
Bence-
Tam bu mükemmel. Listemiz hazır.
Evet, listemiz bu kadar.
Unutmayın. Bay bay.